Ne yapıyoruz Harun. Harun. Sen ne yapıyorsun burada? Ben seviyorum. Ben seviyorum. Ben seviyorum. Ben seviyorum. Ben seviyorum. Baba sen burada. Aa, sen, sen ne yapıyorsun sen burada? Baba bak. Yuya ya. Kalk bak ya. Yuya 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 Hadi tut abinin elini ablanın 2 3 de. 3 de. 1 2. değil, bir, iki, değil bir. Baba mutfakta e, Hayır. Yarış bakacağım. He? Formula 1. E, e, hadi atla hadi kapatıyorum. Yoo. Hoppa tamam at görüşürüz. Görüşürüz. Tamam hadi. Bana bak. Bak bana bak. Şunu kapat He, sonra da He. Ben de buradan sen buradan çekince bana böyle yapar. Tamam hadi. Sen de çek ama kalma. Tamam ha, şu an bana. çekiyorum. Şimdi son. Senin... Şu an çekiyorum hadi son olsun. Şimdi hadi ederim. bakalım. Umarım hadi bak. hoppa. Çek. Aferin çektim. Çek. Çektim kızım tamam. Çek, bak. Tamam izle sonra. De. Tamam. Hadi.